Efendim mutlu akşamlar. Saatler 18.30'u gösterirken Altaş Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. İlk haberli bültenimize başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul Rami Kütüphanesi'nde gençlerle buluştu. Programda Necati Işık isimli bir genç Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Ordulu müstakbel kayınbabasından müstakbel eşini istemesini istedi. Erdoğan gencin isteğini geri çevirmedi.
Allah razı olsun.
Yani bir yanlış yapmaz değil mi?
Yapmaz efendim. Ordulu sizi çok seviyor.
Oo.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Ordulu müstakbel eşini istemesini istedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul Rami Kütüphanesi'nde gençlerle buluştu. Programda Necati Işık isimli bir genç Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Ordulu müstakbel kayınbabasından müstakbel eşini istemesini istedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan gencin isteğini geri çevirmedi.
Ben de duygulu bir yere geleceğim. Siz yokken Eyüp Bey'e, Ahmet Bey'e, Zehra Hanım'a, Zeynep Hanım'a da bu konudaki yani istirhamımı söyledim. 150 bin liralık evlilik paketi vaadimiz var malum.
Evet.
Vadesi de güzel, ödemesiz olması da güzel.
Bekarsın galiba.
Evet. Sayın Cumhurbaşkanım, hayır işte de acele etmek lazım. Ben meclisteki güven oyu alındıktan hemen sonra bunun acilen çalışılmasını efendim arz ediyorum.
Tabii.
Az önce de dedim, ilk başta siz bana desteği verirseniz maaş var. Oradan ben devam edeceğim. Bir de bizim müstakbel kayınbaba sizi çok seviyor. Onun yani bu garibi sevindirir de bir isterseniz.
İsteriz be. Gökten ne yağar ki yer kabul etmez.
Allah razı olsun.
Yani bir yanlış yapmaz değil mi?
Yapmaz efendim. Ordulu sizi çok seviyor.
Oo. Karadenizli.
Karadenizli. Ben de Konyalıyım.
Tamam.
Yani iki taraf da zaten ziyadesiyle muhabbetli efendim.
İnşallah hayır olsun bakalım.
İnşallah efendim. Teşekkür ederim.
AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş İstanbul Çekmeköy Doğa Parkı'nda düzenlenen Kadınlar Buluşması programında konuştu. Kurtulmuş, önümüzdeki dönemde aile bazlı vatandaşlık maaşı teklifimiz var. Yani her ailenin en az asgari ücret seviyesinde bir geliri olmasını temin etmek istiyoruz dedi.
Önümüzdeki dönemde mesela şunu da söyleyeyim. Aile bazlı Vatandaşlık maaşı teklifimiz var. Yani her ailenin en az asgari ücret seviyesinde bir geliri olmasını temin etmek, o kadar geliri yoksa üstünü tamamlamak üzere tekliflerimizi yapıyoruz. Ayrıca ev kadınları için emeklilik hakkını getirecek teklifimizi de bu seçimde milletimizle paylaştık.
İnşallah.
Hatta şunu söyleyeyim. Yıpranma payı var ya, milletvekillerinin mesela yıpranma payı var, biraz daha yüksek emekli oluyorlar. Ev kadınlarına da milletvekilleri gibi yıpranma payını koyarak emeklilik hakkını inşallah getireceğiz ve böylece çok büyük bir rahatlama olacak. Hepsinin bir sırası var. Şu 28 Mayıs'ı bir geçelim. 29 Mayıs'ı da büyük bir fetih coşkusuyla inşallah halaylarla, türkülerle, dualarla 29 Mayıs'ta kutlayalım.
Ordu'da bir kişinin boşanma aşamasındaki eşini zorla otomobiline bindirmeye çalışması cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Şimdi o görüntüleri ve yaşananları ekranlara getiriyoruz. Havaya ateş açtı, boşanma aşamasındaki eşini kaçırmaya çalıştı. Ordu'nun Fatsa ilçesine bağlı Arpalık Mahallesi Fatsa Korgan Karayolu'nda öğle saatlerinde uzman çavuş olduğu iddia edilen AY, boşanma aşamasındaki eşi EY'nin ailesiyle birlikte yaşadığı eve gitti. Ayrılmak istemediğini söyleyen AY ile EY arasında tartışma çıktı. Tartışma sırasında AY eşini zorla otomobile bindirerek kaçırmaya çalıştı. Bu sırada EY'nin annesi kızını belinden tutarak engellemeye çalıştı. Bu anlar vatandaşlar tarafından saniye saniye kaydedildi. Eşinin direnmesi üzerine havaya ateş eden AY, çevredekilerin tepkisi üzerine aracına binerek uzaklaştı. İhbar üzerine adrese sevk edilen jandarma ekipleri AY'nin yakalanması için çalışma başlattı. Yapılan araştırmada AY'nin içerisinde bulunduğu aracın Fatsa Kumru Karayolu Salihli Mahallesi'nde kaza yaptığı tespit edildi. AY, ekiplerin yaptığı çalışma sonucu yakalanarak gözaltına alındı. İfadesi alınmak üzere karakola götürüldü. Öte yandan AY hakkında yaklaşık bir yıldır eşinin şikayeti üzerine uzaklaştırma kararı bulunduğu öğrenildi. AK Parti Ordu Milletvekili İbrahim Ufuk Kaynak, Ordu'nun Gürgentepe ve Gölköy ilçelerindeydi. 14 Mayıs'ta gösterilen destek için hemşehrilerine teşekkür eden Kaynak, 28 Mayıs için de destek istedi.
Kaynağın parolası durmak yok, yola devam. 14 Mayıs'ın ardından hiç ara vermeden saha çalışmalarına devam eden AK Parti Ordu Milletvekili İbrahim Ufuk Kaynak, Gürgentepe ilçesindeydi. Bu kez milletimizin hizmetkarı sıfatıyla Gürgentepe'deyiz diyen Kaynak'ı Gürgentepe Belediye Başkanı Yaşar Şahin, AK Parti Gürgentepe İlçe Başkanı Mevlüdi Adıgüzel Töngel ve teşkilat üyeleri karşıladı. Vekil Kaynak'ın teşkilat üyeleriyle bir araya geldiği toplantıda ilk olarak Başkan Şahin konuştu.
Cumhurbaşkanımızı yüksek bir oyla seçerek meclisteki çoğunluğu da taclandırmış olacağız. Dolayısıyla bu bizim için son derece önemli.
Ardından Gürgentepelilere hitap eden Kaynak, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirdi. 28 Mayıs için destek istedi, durmadan yorulmadan çalışmaya devam dedi.
Yani Gürgentepe'deki adam ne bekler Kemal'den ya? Ben anlamıyorum. Ne bekleyebilir? Ne yapar? Kemal ne getirir Gürgentepe'ye? Adam Türkiye'nin tarihini bilmiyor. Bilmiyor adam, Türkiye'yi bilmeyen adam, Emiroğullarını bilmeyen adam, Selçuklu'yu, Osmanlı'yı bilmeyen adam. Diyor ki İstanbul'daki Atatürk Havalimanı'nı, limanını alacağım, Amerikalı şirkete vereceğim diyor. Bunu yüzümüze söylüyor ya.
Evet, doğru.
Ya bu bir ihanetin böylesi olur mu ya? Biz bu seçimde ne yapacağız biliyor musun? Biz bu seçimde Amerika'yı yeneceğiz vallahi. Bu çapsızları değil.
Seçim dönemi olsun ya da olmasın biz hep böyle hemşehrilerimizin arasında içinde olacağız diyen Kaynak ardından Gölköy ilçesine geçti. Gölköy'de Gölköy Belediye Başkanı Fikri Uludağ'la esnafları Gölköylü hemşehrilerini ziyaret eden Kaynak 28 Mayıs için ikinci tur için destek istedi.
Alacağız inşallah. İnşallah.
İnşallah bak. Ülkemiz için dönüm noktalarından biri olacak 28 Mayıs için hemşehrilerimizin güven ve istikrarı, dolayısıyla Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı tercih edeceğine inancım tam diyen İbrahim Ufuk Kaynak, Gölköy Belediyesi'nin sosyal tesisi inşaatında incelemelerde bulundu. Son durum ve ihtiyaçlar hakkında Başkan Uludağ'dan bilgiler aldı. Gölköy'de Gizem Emre Duran çiftinin düğün törenlerine katılarak mutlu günlerinde yanlarında olan Kaynak, çifte ve Çetin'le Duran ailelerine hayırlı olsun dileklerini iletti.
14 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı seçiminde geçerli oy çoğunluğu sağlanamaması nedeniyle seçimler ikinci tura kaldı. Peki ikinci turda nerede oy kullanacağız? Yeniden sandık başına gidecek olan seçmenler bu sorunun yanıtını merak ediyor. İşte yanıtı.
14 Mayıs 2023 Cumhurbaşkanlığı seçiminde geçerli oy çoğunluğu sağlanamaması nedeniyle seçimler ikinci tura kaldı. Seçimlerin ikinci tura kalmasının ardından 28 Mayıs'ta yeniden sandık başına gidecek seçmenler, YSK üzerinden seçmen kaydı sorgulamasının nasıl yapılacağını merak ediyor. Açıklanan sandık bilgileri 28 Mayıs'ta yapılacak ikinci tur seçiminde de geçerli olacak. Seçmenler E-Devlet uygulamasında kimlik bilgileri ve şifreleriyle giriş yaparak yurt içi seçmen kaydı sorgulama kısmından oy kullanacağı yer ve sandık numarası bilgilerini öğrenebilecek. Seçmen kaydı sorgulama ekranı hem YSK hem de E-Devlet üzerinden görüntülenebiliyor. Oturdukları şehirlerde nerede oy kullanacağını merak eden vatandaşlar bu iki seçenekten birine giriş yaparak oy kullanacakları yeri öğrenebiliyor. Seçmen kaydı sorgulama için YSK sitesine TC kimlik numaranızı girmeniz gerekiyor. Açılan sayfada bilgileriniz ve hanenize kayıtlı olanların bilgileri çıkıyor. Eğer seçmen listesi sorgulamasında isminiz çıkmazsa, düzeltme ve yerleşim yeri adresi değiştirmek isteyenlerin nüfus müdürlüklerine şahsen başvurması gerekiyor. Seçmen kaydı sorgulamak için E-Devlet'e girerek sayfanın üst kısmında bulunan giriş yap bağlantısına tıklayın. Daha sonra ana sayfada bulunan arama kutucuğuna da yurt içi seçmen kaydı sorgulama yazarak sisteme erişebilirsiniz. Seçim dönemlerinde oy kullanacağınız yer bilgileri Yüksek Seçim Kurulu tarafından bu sayfada görüntüleniyor.
Ordu Giresun Havalimanı'ndan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne seferler 14 Haziran'da başlıyor. Uçuşlar çarşamba ve cumartesi günleri karşılıklı olarak gerçekleşecek.
Yaz mevsiminin gelmesiyle Ordu Giresun Havalimanı'nda sefer sayıları artıyor. Yurt dışı direkt uçuşlar Haziran ayı itibariyle başlamış olacak. Bu kapsamda Ordu Giresun Havalimanı'ndan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne seferlerde düzenlenmeye başlayacak. Başkent Lefkoşa'ya 14 Haziran'la 29 Kasım arasında sefer düzenlenecek. Direkt uçak seferlerinin günleri ve saatleri de belli oldu. Seferler çarşamba ve cumartesi günleri karşılıklı olarak gerçekleşecek. Uçaklar çarşamba günü Lefkoşa'dan saat 8'de, Ordu Giresun Havalimanı'ndansa saat 10.30'da kalkış yapacak. Cumartesi günü ise Lefkoşa kalkış saati 6, Ordu Giresun kalkış saati de 8.30 olacak.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Ünye İlçe Merkezi'ne bağlı Liseler Mahallesi ile Stadyum Caddesi'nin bulunduğu bölgede daha önce başlattığı altyapı sonrasında sıcak asfalt çalışmalarına başladı.
Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen yeni ulaşım projeleri gerçekleştirilen yağmur suyu, kanalizasyon, telekom, doğalgaz ve kazı dolgu çalışmalarıyla sağlam ve sorunsuz altyapıya kavuştu. Türkiye ortalamasının 4 katı fazla yağış alan Ordu'da birçok noktada altyapı iyileştirmesi gerçekleşti. Mahalle ve grup yollarında sürdürülen asfalt çalışmalarının yanı sıra ilçe merkezleri de sağlıklı bir altyapıya kavuşturuldu. Ordu Büyükşehir Belediyesi Ünye İlçe Merkezi'ne bağlı Liseler Mahallesi ile Stadyum Caddesi'nin bulunduğu bölgede daha önce başlattığı altyapı sonrasında sıcak asfalt çalışmalarına başladı.
Sıcak asfalt çalışmasını böyle bir hizmeti bize sunduğu için Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'e ve çalışma arkadaşları olan Abdülkadir Hatipoğlu'na çok teşekkür ediyoruz.
Yapılan çalışmalardan dolayı Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür eden Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı, Büyükşehir Belediyesi sayesinde yılların sorunları tek tek çözüme kavuşuyor dedi.
Büyükşehir Belediye'miz Allah'a şükürler olsun buranın da sıcak asfalt çalışmasına başladı. Gerçekten mahallemizde özellikle havai hatların ve doğalgazın çalışmaları neticesinde zemindeki tahribatın oluşması sebebiyle yolda konfor anlamında bir bozukluk oluşmuştu. Şimdi bu altyapı çalışmalarının üzerine tekrardan sıcak asfaltla mahalledeki yolun konforunun artırılması ciddi anlamda hemşerilerimizin memnuniyetini artırmış durumda. Bundan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımızın buraya vermiş olduğu desteklerden dolayı teşkilatın, Büyükşehir Belediye'mizin ilgili birimlerinin buraya sağlamış olduğu imkanlardan dolayı yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum.
Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından sürdürülen sıcak asfalt çalışmalarıyla Ünye ilçesi Liseler Mahallesi başta olmak üzere altyapı çalışmasını yapıldığı cadde ve sokaklarda 1 kilometrelik sıcak asfalt çalışması gerçekleştirilecek. AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, kısa adı ASİAD olan Anadolu Sanayici ve İş Adamları Derneği'ni ziyaret etti.
Başkan Vekilimiz Profesör Doktor Sayın Numan Kurtulmuş alanımıza teşrif ettiler.
ASİAD Kurtulmuş'u ağırladı. AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, kısa adı ASİAD olan Anadolu Sanayici ve İş Adamları Derneği'ni ziyaret etti. Kurtulmuş Dernek Merkezi İstanbul Çekmeköy'de bulunan, ülkede birçok ilde ve 20'den fazla ülkede temsilcilikleri bulunan ASİAD üyeleriyle hasbihal etti. Program öncesinde konuşan ASİAD Genel Başkanı Yücel Yalçınkaya, derneğin çalışmaları hakkında bilgiler vererek ikinci turda ülkemizin menfaatleri devletimizin yanında olmayı gerektirir dedi.
ASİAD'ın uluslararası ve ulusal ve uluslararası alanda çalışmaları devam ediyor. 22 ülkede şu anda temsilciliğimiz var. Türkiye'nin Bugün itibariyle Cumhur İttifakı'na ihtiyacı vardır. Ayrıca şu cümleyi de sarf ederek kapatmak istiyorum. AK Parti toplumsal bir ihtiyaçtır. Sosyolojik yönüyle Türkiye'nin her tarafına hitap eden bir siyasi partidir. Bunun liderleri olarak ve bu süreçleri yürüten bakanlarımız ve siyasi büyüklerimiz olarak da bizler de sizlerin yanında olmayı ASİAD'ın tüm uluslararası temsilcileriyle birlikte de Cumhur İttifakı'nın Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında olduğunu ifade ediyor. Saygılar sunuyorum.
Programda üyelere hitap eden Profesör Doktor Kurtulmuş, 14 Mayıs'ta yarım kalan seçimi 28 Mayıs'ta tamamlayacaklarını söyledi.
Türkiye'nin tarihi seçimi 28 Mayıs 2023'e artık günler değil saatler kaldı. Bu saatlerde en iyi şekilde değerlendirerek Allah'ın izniyle 28 Mayıs akşamı sandıklar açıldığında 14 Mayıs'ta yarım kalmış seçimi tamamlamış olacağız.
Kurtulmuş, kalan süre içinde canla başla çalışarak ikna edilmesi gereken herkesi sabahlara kadar uyumadan ikna edeceklerini ifade ederek 28 Mayıs için destek istedi.
Canla başla çalışmamız gereken Türkiye'nin yeni istikametinde, yani Türkiye yüzyılı istikametinde bütün çevremizi, bu kalan süre içerisinde eşimizi, dostumuzu, hısım akrabamızı, komşumuzu, iş yeri arkadaşımızı, kim varsa ikna edilmesi gereken, onları ikna etmek durumunda olduğumuz bir döneme giriyoruz. Sabahlara kadar uyumasak yeridir. Sizlerden de bu desteği, bu gayreti göstereceğinize eminim. Çünkü en az benim kadar burada bulunan her bir arkadaşım bu seçimin ne manaya geldiğini gayet iyi biliyoruz.
Milletin Recep Tayyip Erdoğan'ı bırakmayacağını 14 Mayıs'ta ortaya koyduğunu ifade eden Kurtulmuş, 28 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görevine devam etmesini temin edeceklerini belirtti.
Allah'a çok şükür milletimiz 14 Mayıs seçimlerinde Tayyip Erdoğan'ı bırakmayacağını ortaya koydu ve Tayyip Erdoğan'a destek vererek %49,5 oyla seçimin açık ara birinci adayı olarak onu çıkardı. Ve inşallah çok yüksek bir oy farkıyla Sayın Cumhurbaşkanımızı 13. Cumhurbaşkanı olarak görevine devam etmesini temin edeceğiz.
Konuşmaların ardından program soru cevap bölümüyle devam etti, hediye takdimleriyle sona erdi.
Çekmeköy Müteahhitler ve İş İnsanları Derneği AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'u ağırladı. Kurtulmuş seçim süreci ve ikinci tur için iş insanlarından destek talep etti.
Çekmeköy Müteahhitler ve İş İnsanları Derneği AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş'u ağırladı. Bünyesinde birçok iş dünyasını bulunduran Çekmüder, Numan Kurtulmuş'u ağırladı. Açılış konuşmasında Yücel Evsen, derneğin faaliyetleri ve iş dünyasına dair bilgiler verdi. Derneğin orta ve uzun vadeli faaliyetlerine değinen Evsen, ziyaretleri sebebiyle Kurtulmuş'a teşekkür etti.
Öncelikle derneğimize hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz efendim. Çekmeköy Müteahhitler Derneği Çekmeköy ve bölgemizde konut sektörüyle ve aynı zamanda iş insanlarının bulunduğu bir dernek. Elhamdülillah yıllardır bu bölgemizde hem katma değer üreterek hem istihdama katkı sağlayarak devam ediyoruz. Yaklaşık 150 tane üyemiz var. Çıkmış olduğunuz bu yolda <clears throat> Allah hayırlar nasip eylesin diyorum.
Amin. Amin.
Önümüzdeki sürecin 28 Mayıs'ın ülkemize, milletimize, devletimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
Amin.
Yolunuz açık olsun Sayın Genel Başkan Vekilim.
Sağ ol. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Seçim süreciyle ilgili konuşan Kurtulmuş, 28 Mayıs'ta gerçekleşecek ikinci tur seçimlerinde büyük bir başarıyla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimi kazanacağını söyledi.
Öncelikle hakikaten Çekmeköy İstanbul'un gelişen ve iyi bir şekilde gelişen ilçelerinin belki de başında geliyor. Burada çok yoğun ve güzel yapılar yapıldı. Sizce müteahhitlerin de bu sürece katkınız oldu. Öncelikle hepinize işlerinizde, projelerinizde, yaptığınız işlerde başarılar diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde Türkiye gerçekten bu büyük hedeflerine ulaşacak adımları attı. Akla hayale gelebilecek, ya şu da olsa dediğimiz hemen hangi altyapı hizmeti varsa bunlar gerçekleşti. Köprüler, yollar, hızlı trenler, havaalanları, üniversiteler, hastaneler, sayın sayabildiğiniz kadar. Bununla birlikte Türkiye mesela demokraside çok sağlam bir demokratik döneme geçti. Vesayetlerle artık Türkiye mücadele etmiyor. Vesayetler geride kaldı. Mevcudu korumak değil, hedeflerimiz mevcudun çok daha üstüne geçerek çok daha güçlü bir noktaya gelebilmektir. Bunun için bir mücadele veriyoruz. %49,5'la Cumhurbaşkanımıza oy vermiş büyük bir destek, halk desteği ama 50+1 olmadığı için sistemin gereği şey bitmedi, maç bitmedi. Ama bu bir kupa finali gibi düşünün. İki maçlı kupa finali. İlk maçı kazandık. Sayın Cumhurbaşkanımız millet büyük bir destek verdi. Ama henüz kupayı kazanacak desteği alamadık. Şimdi maçın ikinci raundu ya da ikinci maçı oynuyoruz. 28 Mayıs'ta da İnşallah bu sefer çok çok daha yüksek bir oyla, hiçbir yani kimsenin tevil dahi edemeyeceği büyük bir başarıyı inşallah hep beraber ortaya koyacağız.
Kurtulmuş, Türkiye'nin istikrarlı ve kararlı bir şekilde yürüyüşüne devam etmesi için iş dünyasından da destek istedi.
Bir tarafta dün ne söylediyse bugün de aynı şekilde fikri bütünlük içerisinde söylediklerini peşinde giden bir Erdoğan, bugün dün başka bir şey söyleyip bugün başka bir şey söyleyen bir Kılıçdaroğlu. Terörle mücadelede son derece etkin bir mücadeleyi sürdüren bir Tayyip Erdoğan, terörle mücadelede zikzaklar çizen bir Kılıçdaroğlu. Milletimiz herhalde bu anlamda ferasetli davranacaktır diye düşünüyoruz. Sizlerden de talebimiz, beklentimiz bu anlamda Türkiye'nin istikrarlı ve güvenli bir şekilde yürüyüşünü devam ettirebilecek desteğin alınabilmesi için sizlerden de gayret bekliyoruz. Bu ilk turda bitirilemeyen seçimi ikinci turda bitirmede yardımcı olmanızı talep ediyoruz.
Program soru cevap ve hediye takdimiyle sona erdi. Türkiye Ziraat Odaları 28. Genel Kurulu Ankara'da gerçekleşti. Şemsi Bayraktar'ın yeniden Yönetim Kurulu Başkanı olarak seçildiği seçimde Ordulu Arslan Soydan da yeniden TZOB üyeliğine seçildi. Aynı zamanda Perşembe Ziraat Odası Başkanlığı görevinde yürüten Soydan bu görevi 3. kez seçilme başarısı gösterdi. Kendisini tebrik ederek sıradaki haberle devam edelim. Ordu Valisi Tuncay Sonel yine gönülleri fethetti. Devletin sıcaklığını ve şefkatini vatandaşlara gösteren ve çocukları sevindiren Vali Sonel bir isteği daha yerine getirdi. 19 Mayıs kutlamalarında kendisinden tablet isteyen kız çocuğunun bu isteğini aynı gün yerine getirdi.
Tabletin ne zaman akşama gelir, tamam mı? Evet. Alacağız.
Ordu Valisi Tuncay Sonel yine gönülleri fethetti. Devletin sıcaklığını ve şefkatini vatandaşlara gösteren ve çocukları sevindiren Vali Sonel bir isteği daha yerine getirdi. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Kutlama Programı'nda bir kız çocuğu Vali Tuncay Sonel'in yanına gelerek tablet istedi. Çocukla yakından ilgilenen Sonel, onun tablet isteğini aynı gün yerine getirdi.
Tabletin ne zaman akşama gelir, tamam mı? Evet. Alacağız. Evet.
Vali Sonel'in talimatıyla aynı günün akşamında ekipler kız çocuğuna tableti teslim etti. Hediyesini teslim alan kız çocuğu büyük bir sevinç yaşadı. Vali Tuncay Sonel'e teşekkür etti.
Ordulu Bey Oyumgürgen Mahallesi'nde EYT kapsamında emekli olan 17 vatandaş yemekli Kur'an-ı Kerim programı düzenledi. Oyumgürgen sakinleri etkinliğe yoğun ilgi gösterdi. Ordu'nun Ulubey ilçesi Oyumgürgen Mahallesi'nde EYT kapsamında emekli olan 17 vatandaş yemekli Kur'an-ı Kerim programı düzenledi. Programa Ulubey Kaymakamı Süleyman Arat, AK Parti İlçe Başkanı Süleyman Özdemir, AK Parti Ordu Milletvekili adayı İsa Gül, Oyumgürgen Mahallesi Dernek Yönetimi, üyeler ve çok sayıda vatandaş katıldı. Din görevlileri tarafından Kur'an-ı Kerim okundu.
Yasin vel Kur'anil Hakim.
Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından dualar edildi.
Kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarına hediyeleri vasıl eyle ya Rabbi. Derecelerini âli eyle ya Rabbi.
Davetlilere yemek ikramında bulunuldu. Kaymakam Süleyman Arat, organizasyonun düzenlenmesinde emeği geçenlere teşekkür etti.
Ben onların emeklilik hayatında sağlıklı, afiyetle, huzurlu bir ömür diliyorum Rabbimden. Başta muhtarıma, sonra diğer tüm paydaş arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Oyumgürgen Mahallesi Derneği Başkanı Serkan Şahin, vatandaşların emekliliklerinin hayırlı olmasını diledi.
Bugün burada 17 tane EYT kapsamında emekli olan arkadaşımızın, abimizin düzenlemiş olduğu Kur'an merasimi ve davet yemeğinde hep beraberiz. Ulubey ilçesinde 41 mahalle içerisinde herhalde ilk defa EYT'lilerin düzenlediği bir organizasyonda beraberiz. Hepsine ben emekliliklerinin ağız tadıyla yemeği, sağlıklı bir şekilde ömürlerini sürmesini talep ediyorum. Onlara da köyüm adına, sizler adına teşekkür ediyorum.
Derneğin Başkan Yardımcısı Yusuf Şahin, vatandaşların emekliliklerinin hayırlı olmasını temenni ederken, birlik ve beraberliklerinin devam etmesini diledi.
18 tane EYT'den emekli olan kardeşlerimize önce hayırlı olsun diyorum. Buraya gelen misafirlerimizden de Kaymakam Bey'e, diğer arkadaşlara, ailelere, herkese hoş geldiniz diyorum. Bu organizasyonu inşallah bunun gibi organizasyonlar çoğalsın, birlik beraberliğimiz daim olsun, kardeşliğimiz daha güzel gelişsin. Hedefimiz buydu. Allah razı olsun, ben gençlerle gurur duyuyorum. Şuradaki bu güzellik herhalde Ordu'nun ilçelerinden, köylerinden belki ilktir. Öyle tahmin ediyorum EYT için. Bunu da diğer köylere belki vesile olur, örnek olur. Hep beraber bunun başarılı bir şekilde devam etmesini temenni ediyoruz.
EYT düzenlemesiyle emekli olmanın sevincini yaşayan vatandaşlar da duygu ve düşüncelerini paylaştı.
Allah bize bu emekliliği nasip etti. Biz de böyle bir güzel organizasyonda bulunduk. Katılan herkese teşekkür ediyorum.
Allah bütün emekli olan arkadaşlarıma güle güle hayırlısıyla yemek nasip etsin.
Bugün burada olmaktan çok mutluyum. Böyle bir organizede bizim de tuzumuz olduğu için ayrı ayrı mutluyum. Allah herkese hayırlı olmasını nasip eylesin. Çok mutluyum.
EYT kapsamında emekli olduk. Çok şükür bugünümüze hepimize hayırlı olsun. İnşallah faydalı birer emekli olacağız bu vatana.
Emekliliğimize vesile olan bütün devletimize, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Yaradan Allah'ın bütün herkese emekli nasip etsin.
Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Emekli olduğumuz için çok teşekkür ediyoruz. Bize bu emekliliği yapan devletimize Allah razı olsun.
Her şey için teşekkürler.
EYT için her şey için teşekkür ederiz.
Herkese hayırlı uğurlu olsun emeklilik. Teşekkür ederiz.
Bu haberle veda ediyoruz. Sizlere hep güzel haberleri aktarmak dileğiyle. Hoşçakalın.